Ön tarafta.
Evet arkadaşlar.
Abi kesene bereket. Gece gece saat, bak saat 3. Teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Ey yok vallahi Kerem abi gerek yok.
Sen olmasan biz bugün aç kalacaktık. <laughs> Allah seni inandırsın. Bugün senin sayende doyduk. Yarın bayram. Yarın
Bayrama saatler kala.
Aynen 31 Temmuz 2020.
Evet.
Unutulmayacak günlerden biri.
Kesinlikle öyle.
Yanımızda iki tane salatalık.
Evet.
Bir tane doşka mermini.
<laughs>
Bir bardak suyumuz. Benle Mehmet abi. Mehmet Silvan'la beraber.
Evet, röportaj yapıyoruz.
Röportaj yapıyoruz. Her şey için teşekkürler.
Kerem abi yemiyorsun.
<laughs> Niye
Yapma ya. Tevhid yemeği de bir şey yemezsin.
Aynen.
Yeter.
Görüyorsunuz Mehmet abimizi. Her şey için teşekkürler.
Emeği geçen herkese teşekkür ederim.
Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Teşekkür ederiz.